Evet, bu örnekte tradingview benzeri bir grafik çizdireceğiz Node-RED'le. Bu çok önemli çünkü yaptığımız hesaplamalar, çizdiğimiz grafikler gerçekten doğru mu? Bunu kontrol etmenin en iyi yolu TradingView'e bakmak, TradingView'la karşılaştırmak. Bildiğiniz gibi TradingView e, en çok kullanılan e, yatırım e, takip sitelerinden biri. Daha doğrusu fiyatları anlık e, görebildiğiniz, çeşitli indikatörler yapabildiğiniz bir e, site. Buradakine benzer bir grafik, bu Bitcoin e, U S D T grafiği çizdirip biz de e, bütün bundan sonraki işlemlerimizi kontrol etmek için kullanacağız. Bizimki nasıl bir şey? Hemen onu da açalım. Bu bir server olduğu için e, bir endpoint'ten ulaşılabiliyor. Chart diye verdiğimde bakın bu da bizim Node-RED'le e, çizdirdiğimiz grafik. E, bugünkü düşüş de böyle hayırlı olsun. E, burada gördüğünüzle aynı e, yapıda e, bir grafik çizmeyi göstereceğim. İki tane önemli şey var. Bir, veriyi canlı çekmek. Binance borsasından veriyi canlı çekeceğiz. İki, e, bunu bir grafikte göstereceğiz. İlk önce Binance borsasına programatik olarak ulaşabilmemiz için A P I dediğimiz Application Programming Interface'ler var biliyorsunuz. Onun dokümanı var. Dokümanın e, sayfası burası. Linkini paylaşırım. Şimdi biz buradan client denilen mum e, bilgilerini e, çekeceğiz. Neredeydi? Şurada, evet. Mum bilgilerini çekeceğiz. Şimdi bunu e, buradaki dokümanı okumak çok önemli. Diyor ki buradaki endpoint'e get request yapacaksın diyor. Parametre olarak da bunları vereceksin diyor. Şu mandatory olanları da mutlaka vermen lazım diyor benden datayı isterken diyor. Ve sana ben response olarak, cevap olarak böyle bir şey döndüreceğim diyor. Onların da ne demek olduğu yanlarında yazıyor. Bakalım bu endpoint'i dürtüp biz böyle benzer bir data nasıl alıyoruz ona bakalım. Ben burada üstteki kısım çalışan, deminki gösterdiğim kısım ama buraya gelirken size anlatarak devam etmek için bir tane H T T P, şurada bu olan H T T P e, komponenti kullanacağım. H T T P request. Yani ne? Ben H T T P protokolünü kullanarak karşı taraftan bir istekte bulunacağım diyorum. E, debug'ımı koyayım. Şimdi burada e, hangi adresten get mi post mu? Burada get seçildi. Niye? Dokümanımız get request yap diyordu. Şurada. Ve şu endpoint'e yap diyordu. Burayı kopyalıyorum.
Önce buraya yazıyorum. Yalnız başındaki adreste base adres denen bir şey. O da yukarıda vardır. Ee, dokümanı e, kullanmak çok uzun bir doküman, biraz zor oluyor ama bakalım bulabilecek mi? Evet, şurası base endpoint. Her şeyin başına bunu e, koymamız gerekiyor. Kopyaladım. Başına bunu bastım. Yalnız ne demişti? Ha, önce buraya bir request atalım. Nasıl bir hata aldığımızı görelim. E, tetiklemek için bir timestamp koydum ve e, message olarak da buraya çıktıyı göstereceğim. Bastım, request ettim. Diyor ki mandatory, bakın hata burada, mandatory para, parametreler var diyor. Sembol boş olamaz diyor. Zaten dokümanda da bunu adam bize söylemişti aslında. Hemen clients'a e, tekrar gelelim. Sembol ve interval dediğimiz hani dört saatlik, bir saatlik ne? On, onları vermen lazım diyor. E, hemen onları verelim. Parametre nasıl veriliyor? Şöyle veriliyor. E, bu aslında web e, protokolünün H T T P'nin bir e, şeyi. E, soru işareti diyorsunuz. Sembol eşit diyorsunuz. B T C U S D T diyorsunuz. Bir tane daha interval, e, uzatmamak için burada hemen veriyorum. Interval e, zaman aralığı da dört saat olsun. Bu arada biz burada ne yapmışız onu? dört saatmiş. Tamam. Peki TradingView'da ne açmışız? bir saat. Hmm. Benziyordu ama tam da benzemiyormuş. Asıl grafik bu arkadaşlar. Şu bizimkiyle tekrar bakarsak birebir aynı oluyor. Ben kontrol ettim her bir noktasını. Zaten aynı bilgiyi alıyoruz. Interval'ımızı da verdiğimize göre artık bir anlamlı bir sonuç elde edebiliriz. Ne yaptık? Soru işareti koyduktan sonra sembolü and işaretle ayırdık. Interval'ı verdik. Deploy edelim ve endpoint'i dürtelim. Evet, birçok sayı geldi. Bunlar string. Bakın burada şeyi yazıyor. String diye geldi diyor. İsterseniz bunu JSON objeleriyle yapıyoruz ya biz her şeyi. Buraya bir JSON dönüştürücü atıp bunu JSON'a çevirebilirsiniz. Bakın şimdi daha mı güzel array'ler içinde veriler geldi. Ya da kalabalık olmasın derseniz bunun özelliği kendisinden de JSON'a parse edebiliyor. Ben genelde bunu seçiyorum. Böyle yapınca da aynı şekilde veriyi alabiliyoruz. Şimdi veri Böyle geldi. Bakın dokuz pardon on, on bir tane her array'in içinde e, mum bilgileri geldi. Şu zaman bilgisi, bunu görebiliyorum. Diğerlerinin de ne olduğunu A P I'dan buradan bakıyoruz. Bakın bu açılış zamanı, bu açılış değeri, en yüksek, en alçak, kapanış değeri, volume diye bize birçok bilgi verdi. Bunlar her bir mum için aldığımız bilgiler. Şimdi bunları aldık. Ne demiştim? Bu boru hattından giden message objesini, şu anda message payload'umuz beş yüz değerlik bir array. Ha, bu beş yüz de şu, o da aslında e, limit değeri. Bakın default'u beş yüz. Siz bin değer bile çekebilirsiniz maksimum diyor. Aynı burada symbol eşit ya da interval eşit dört hour dediğimiz gibi limit eşit bin derseniz, beş yüz elli dersiniz, ne isterseniz söyleyip o kadar veriyi çekebilirsiniz. beş yüz default vermediğimiz için onu aldı. Şimdi veriyi işleyeceğiz. Çünkü e, grafik çizdirmek için grafik e, formatının istediği hale getirmemiz lazım. Burada bir de e, hani web sitesi gibi çalışıyor dedim ya, buradaki e, chart adresine girdiğimizde biz bunu görüyoruz. Bu da yine Node-RED'in e, şurada H T T P in e, noduyla oluyor. Bunu da birazcık hemen göstereyim. E, ama bunu tabii iki tane, ha yok olur. Farklı bir endpoint olur. Test diyeyim. Buraya get request olduğunda, yani bizim serverımıza bu sefer nasıl Binance'e get request alıp e, verileri çekiyorduk. Bu sefer de bizim Node-RED'in çalıştığı server'a bir istek geldiğinde ne yapacağımızla ilgili e, işleri yapıyoruz. Bir tane template koydum. Bir de gelen e, request'e response cevap dönmemiz lazım. O da bakın buradaki şu e, component. Bu da H T T P bölümünde response. Şimdi template burada bizim cevap vereceğimiz şey. Ee, mesela hello diyelim. Hatta bunu H bir tagına yazalım. H bir e, H T M L'de biliyorsunuz büyük göstermek için kullanılıyor. Header'ların en büyüğü. Şimdi gelen test endpoint'ine buradaki cevabı dön dedim. Deploy dedim. Şimdi bizim serverımız yüz yirmi yedi burada çalışıyor ya, slash test dersem Gördüğünüz gibi hello. Aslında bir web sayfası yaptık şu anda. Yani burada bizim e, Node-RED server'ımız çalışıyor. Bunları belki daha sonra nasıl kurulur, nasıl yapılır söylemekte fayda var. Node-RED diyerek bir e, node nokta J S server çalışıyor. O server'a da basit bir web sitesi yapmış olduk. Buraya e, hangi H T M L'i koyarsanız o adresten onu döndürür. Şimdi biz buraya grafik koyacağız. Verilerimiz gelmişti. Şimdi grafik nereden derseniz TradingView'u geliştirenler sağ olsunlar buradaki chart objesini, JavaScript kütüphanesini yayınlamışlar. İsmi de Lightweight e, Chart Tradingview diye ararsanız Financial Chart Library diye, bakın bu açık kaynak, belli e, e, şeyleri kısıtlanmış olarak açık kaynak, para öderseniz de daha kabiliyetli versiyonları var. Get Library'den bunun kodlarına erişebilirsiniz, örneklerini görebilirsiniz. Kolay aslında, e, örnekler çok güzel. Ben e, şuradan aşağıda mesela şu bizim şeyin, bakın şurada da kod işareti var ya, Klein mum grafiğinin bir örneğini burada nasıl kodlandığı var. Ben de buradan aldım. Bunu işte genişliğini, yüksekliğini veriyorsunuz. Bir chart objesi oluşturuyorsunuz. Asıl önemlisi de şu candle serisi oluşturup bunun içine set data deyip, bakın şurası, datamızı vereceğiz. Yani bize lazım olan yer aslında burası. Ben bunu e, şurada şunu kopyalayacağım izninizle. Tekrar çok uzatmamak için. Bakın buraya aldım. Şunu biraz büyütelim. Deminki şeyi göreceksiniz. Chart'ı create ediyoruz. Boyutlarını veriyoruz. Bir takım renkler vesaireler koyuyoruz. İşte burada candle series ve chart data'ya da bakın burada payload'umuzu vereceğiz. Yani veriyi işleyip e, şu üç tane süslü parantez içine yazarsanız payload'da ne gönderirseniz onunla burayı değiştiriyor ve datalarınızı buranın içine e, basıyor. E, deminki gibi de biz e, bu bir e, web sitesi H T M L e, kodu olduğu için de geriye bunu döndürdüğümüzde e, bize elimizde Bir e, şu grafik oluşuyor. Şu, şu grafiği elde etmiş oluyoruz. Umarım takip edebiliyorsunuzdur. Karışmıyordur. Ne yaptık? Buradan veriyi aldık. E, ondan sonra da chart'a vereceğiz. Chart'a vermeden önce şu fonksiyon önemli. Onu hemen açalım ve şuraya koyalım. Şimdi veri işlememiz gerekiyor dedim ya. Veri bize şu formatta geliyordu. Biz bunu grafiğin anlaması gereken şekle sokmamız lazım. Burada var mı bakayım? Ee, ben bunları bayağı arayıp bulup bakın open, high, low, close diye tek tek belirtip veriyi o şekilde sunmamız gerekiyor. Bize zaten bunlar geliyordu. Sadece yaptığımız burada etiketleyip biraz formatını değiştirmek oluyor. Şimdi ne yapıyorum burada? Bir tane boş array açıyorum. Sonra gelen mesajın boyu kadar bir for döngüsü var. Bakın şu içeride. E, mesajın boyu ne? beş yüz. beş yüz tane mesajım var. Ondan sonra her bir mesajın şuradaki payload i, yani birincinin sıfırını al. Sıfır neydi? Zaman bilgisi. Onu da hani formatlı bilgi JSON vardı ya, time'ım bu diyorum. Open'ım birincisi bu. High en yüksek değerim kaç? iki bu. Bu değeri alıp buraya yazdırıyorum. Aslında şunun çıkışını, e, şu template'i kaldıralım. Bunun çıkışını direkt buraya bağlayalım. Şunu aradan çekelim. E, veride ne gibi bir değişiklik yapmışız? Orijinali buydu. Görelim. <clears throat> JSON gelmedi. Ha, gelmiş. Bakın veri ilkinde şöyleyken şimdi şu hale soktum. Şunu güzel göremiyoruz. Şunu kopyaladım. Bakın bir de e, size güzel bir tool JSON Formatter diye aratırsanız şöyle şeyler var. Buraya karmaşık bu şeyi yapıp e, formatla deyince gösteriyor. Bakın time'ım bu, open'ım bu, high'ım bu, low'um bu, close'um bu diye biz JSON formatı haline getirdik ve bunları beş yüz tane her biri için yaptık. Payload'umuzdu bu. Yani bu gelip template'te payload yazan yere şuradaki bilgiler yapıştırılacak. O kadar. Sonra da bunu response olarak döneceğiz. Şimdi bunu buradan çıkaralım. Bu response'u buraya bağlayalım.
Şunu da teste yapayım. Şimdi test deyince burada buradan akacak. Request'im böyle gelecek. Bizim yaptığımız yer. Bakalım olmuş mu? İnşallah. Şuradan yüz yirmi yedi local slash test. Gördüğünüz gibi grafiğimiz çizildi ve zoomlanabilir halde karşımızda. Çok hızlıca tekrar edersek serverımıza bir giriş sağlıyoruz get request ile. Ondan sonra Binance A P I'ına, burada ben elimle bunları yazdım ama e, örnekte aslında bunları da fonksiyonla göndermiştim. Çok uzadığı için onu bir sonraki başka bir yerde nasıl parametrik verebiliriz? Aslında gel, konu gelmişken bakın şöyle yapıyorum. Query üç, üç tırnak olunca yer değiştiriyordu ya yolladığımızda. Buradaki query dediğimiz message nokta query dediğimiz şeyi alıyor. Buradaki üç tırnaklı yerdeki query yerine yazıyor. Aslında şununla aynı şey. Burada elimizle yazdığımızı ben e, şimdi burada B T C U S D T'yi gördük ya, mesela Ethereum ve U S D T'yi görmek için sadece burayı değiştiriyorum. Deploy diyorum. Bu sefer chart'a gideceğim yalnız. Bu da Ethereum grafiği. Yani öyle parametrik olsun diye e, böyle araya bir şey koyuyorum. Burada derste e, temel anlatırken yapmadım. E, genelde böyle gideceğiz çünkü kodumuzu bir kere yazıp bir sürü yerde kullanacağız. Bakın bu ilerleyen yerlerde Bollinger e, eğrilerini de çizerek grafiğimize ekleyeceğiz ileriki derslerde. Kısaca tekrar ediyorum. E, bir giriş noktasından A P I'yi dürttük, bilgimizi aldık. Bilgi ham bir şekilde geldi. Ondan sonra onu fonksiyonumuzla her birinin içinde for döngüsüyle dönerek formatladık. Grafiğin istediği hale getirdik ve onu da out denilen bir array'de tuttuk. O out'u da payload'a en son verdik. Message nokta payload'umuz şurada artık bu değil. Şu formatlı hale geldi. Ondan sonra grafik kütüphanesini kullandık. TradingView'un Light Chart e, grafik kütüphanesinden örnek H T M L kodunu aldık. Data girilmesi gereken yere üç curly bracket süslü parantez içinde payload dedik. Bu payload bizim buradaki datamızla değiştirildi ve H T T P response olarak geri Kullanıcıya gönderildi. Biz bu Node-RED'i bir web server'a koysaydık, buluttaki bir e, yere koysaydık, aynı tradingview gibi ulaşılabilir bir B T C grafiğimizi dünyaya yayınlıyor olurduk. E, Node-RED'in güzel, güçlü taraflarından biri bu. Aklınıza gelen soruları yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Fikirlerinizi, ileriki derslerde neler yapabileceğimizi beraberce konuşabiliriz. Sabrınız için teşekkürler.